Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Contract Ville diye bir oyun oynuyoruz. Oyunumuzun amacı fakir başladığımız bir köyden şehre taşınıyoruz. Fakir bir başlangıç yapıyoruz. Burada bize verilen kontratlarla, görevlerle para kazanmaya, zengin olmaya çalışıyoruz. Şimdi şu oyunun sesini bir kısalım. Oyunumuza başlayalım. Böyle kısalım. Şimdi oyunumuza başlıyorum. Dünyamızın adı öyle bir olsun. Öyle başlayalım. Online'da oynanabilen bir oyun. Ben şu an tek başıma oynuyorum. Şöyle hızlısından bir başlayalım. Evet, şimdi oyunumuzun ilk sahnesiyle başlıyoruz. Şöyle bir uçak sahnemiz var. Uçaktan ineceğiz. Şimdi bize burada karakterimizi yapmamız için böyle bir arayüz veriyor. Böyle kilomuz şöyle bir şey olsun. Kaslı bir şey olalım. Kas gücüne ihtiyacımız olur. Şöyle kıyafet seçimi yapalım. Ve güzel, güzel bir kıyafetle başlayalım. Ve cildimizi seçelim. Böyle bir şey olsun. Ten rengimiz buradan seçiliyor. Bunu da böyle yapalım. Saçımız böyle olsun. Böyle siyah renk olsun saçımız. Sakala gerek var mı? Sakalsız olalım. Böyle yüzümüze bakalım. Yüz tiplerine bakalım şöyle. Bunlar nasıl yüz? Bunda kalsın. Göz kalsın. Burun. Burunu şöyle köylü burnu yapabilir miyiz ya? Köyden geldik ya. Değişik bir burun oldu. Çene hatlarını biraz değiştirelim. Jawline'ımız olsun biraz şöyle.
Gözü geçelim. Başka var mı? Yok. Ama oyuncumuzun adı ne olsun? Bir şeyler Ahmet olsun oyun. Ahmet. Kaydet. Şimdi oyunumuza başlıyoruz. Bize otobüse bin diye bir görev verdi şu an. Otobüse binip karavana gideceğiz.
Cousin, welcome to Creek Harbor. How was your journey? I hope you arrived comfortably. Life in the city is not like in the town.
Şehir hayatı kasaba gibi değil. Daha pahalı, işler daha zor diyor.
Everything is more expensive. Things are harder. That's why you should find yourself a job as soon as possible.
Mümkün olan en kısa sürede iş bulmalısın diyor.
Until you find a place to stay, you can stay in my old caravan.
Evet, kuzenimiz bize bir karavan bağışladı.
Apologize in advance for the mess.
Karavanımda kalabilirsin diyor.
I haven't been there for a long time.
Şimdi karavanımıza gidelim.
I would appreciate it if you find a place for your
Tamam, sen çok konuşma. Karavanımız burada. Bakalım şöyle bir karavana. Yerleri temizleyeceğiz. Evin dışında çöpleri toplayacağız. Şimdi şurada ne varmış? Ha, buraya dekorasyon falan yapacağız ileride. Şimdi evi bir toplayalım. Şu çöplerimizi toplayalım. Bayağı da kirliymiş. 10.000 dolarımız var şu an. 10.000 dolarla bizi başlangıç yaptırdı. Başka çöp var mı? Dışarıda, ha, bunları da topluyorum. Çöplerin hepsini topladık. Şimdi çöpü at diyor. Şuraya çöpümüzü atalım. Tamam. Bunları şöyle mi? Bunu attık. Şimdi kirli yerleri süpüreceğiz. Onu da öyle elimize süpürge alıp silebiliriz. Böyle karavanımızı temizleyelim iyice bir. Tamam. Bunu da iyice temizleyelim. Tamam. Şurayı da temizleyelim. Buraları iyice bir temizleyelim. Abi temizle. Burada tamam. Burayı da temizle. Temizle. Burada tamam. Başka nere var kirli? Dışarısı var. Burayı da temizleyelim. Burayı da temizleyelim. Bura tamam. Nere kaldı? Burayı tam temizleyemedik. Heh, tamam. Şimdi pencereleri sileceğiz. Onun için var mı? Ha, cam temizliği diye bir şey varmış. Şimdi buraları iyice bir temizleyelim bezimizle. 6 cam varmış. Şurayı hızlısından bir silelim. Burayı silelim.
Sil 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 sil. Karavanımızı iyice bir temizle. Ha bu arada şu ilerlemeleri yaptıkça para veriyor. Şu an 600 dolar oldu. 10.600 dolar. 10.000'le başlamıştık. 600 dolar geldi. Buraları da iyice bir sil. Tamam. 3 camımız kaldı. Şurayı da iyice bir sil. Burada tamam. Şurayı da silelim. Şurayı da silelim. Tamam.
Hey, hope you're getting used to the city.
Şimdi maili kontrol et.
By finding you a job.
İş olabilir diyor.
If you get a mail from a stranger, don't be afraid. It
Bakalım. Maile. Bu ne? Tamam. Şöyle bir iş geldi bize. Ben Douglas diyor. Umarım iyisindir. Kuzen olmalısın. Yaşlıyım. Buraya yeni taşındım. Tamam. Şimdi Douglas'ın evine gidip duvarları boyayacağız. Sıva çekeceğiz. Kirleri, çöpleri, pencereleri temizleyeceğiz. Kabul edelim bunu. 7500 dolar bize ödül veriyor. Şimdi Douglas'ın evine bir gidelim. Orada bizim arabamız mı var? Araba simgesi var da şu mu acaba? Bu değildir inşallah. Bu mu? Buymuş. Nasıl? Nasıl çalıştırıyoruz? Ha, F ile çalıştırıyoruz. Kornamız var. Var var uzun var. Tamam. Abi bu nasıl bir şey? Bu bizi öldürür. Baksana. Şimdi Douglas'ın evi. Abi takla attık. Düzeliyordur inşallah. Yani bunlar değiştiriliyorsa bizim bunu değiştirmemiz lazım. Bir yere park edelim. Burada dursun. Hırdavatçıya git falan diyor. Motoru bir... Şimdi Douglas'ın evi burası. Yere giriyoruz. Salon. Görev yok. Nere? Yatak odası. Burada bir şey. Burada değil. Heh, tamam. Şimdi burada önce bir çöpleri toplayacağım ben. Çöpleri iyice bir toplayalım. Topla topla topla. Tamam. Çöpü dışarı atıyorum.
Nereye gitti çöp? Buraya atamıyor muyum? Ne oldu? Tamam. Ha, burada çöpleri atınca bize geri dönüştürülmüş bir şey verdi. Bunları da mı satabiliyoruz acaba? Biz bir şuraya gidip bir önce bir görevi tamamlayalım. Yerleri silelim. Öyle yerleri iyice bir silelim. Öyle tamam. Pencereleri sil diyor. Nerede? Öyle silelim pencereleri. Tamam, pencereleri de sildik. Şimdi duvarları sıva, duvarları boya diyor. Nereden sıvıyor? Şöyle mi? Ha, dur, bunun için önce hırdavatçıya gitmemiz lazım. Sıva ve boya alacağız. Boya neydi? Çikolataydı. Çikolata diye bir renkti. Şimdi ben şunları buraya koyabiliyor muyum? Tamam. Şunu da koy. Bunları alabiliyor muyum? Ne oldu? Geri dönüştürme yeri falan mı var acaba? Bunu çalıştıracağız. Ve haritadan geri dönüştürme yeri var mı? Oraya bakacağım. Restoran, ikinci el mağazası. Hedef konum. Berber, akaryakıt istasyonu, araba dükkanı diyor. Neyse bu dursun bakayım. Belki şeyler yaparız onunla. Şimdi sıvayla boya almaya gidiyoruz. Hırdavatçı bize kendi işaretledi sanırım. Abi bizim bu arabayı acil ilk işimiz araba değiştirmek olsun ya. Paramızla. Baksana bu hiç şey değil yani. Lan dur. Ben bir dönebilirsem. Tamam. İçeri giriyorum. Abicim bize bir sıva verir misin? Sıva nerede?
Bir tane sen bize bundan ver. Boya ver bir de. Bunun çikolatası lazım. Ver bunu da. Sepete girelim. 95, 25, 100 öde. Tamam. Şimdi nereye? Ha, şuradaymış. Şunu bagaja koy. Bagaja koy. Gidelim şimdi tekrardan. Kameradan da sürebiliyormuşuz. CarPlay var arabada. Evet. Watch. Douglas'ın evine bir gidelim. İndir abi. Sıvayı ver önce. Bir alamıyor muyum? Buraya koyunca ne oluyor? Ha, da düzenli şekilde. Şimdi şu sıvamızı yapalım biz. Kapat kapıyı. Sıvayı şuraya koy bakayım. Değil. Heh. Şimdi buradan sıvayı alıyoruz. Buraları sıvalıyoruz. Ve yukarıda %25 yazıyor. O inşallah bir duvar içindir. Aynen, bir duvar için. Bir tur daha ver. Bunu da şöyle sıvayalım. Tamam, bir duvar tamam. Diğer duvara geç. Bakalım. Motoru açık unuttuk. Benzinden yiyor. <clears throat> Şöyle hızlıca boyayalım şunu. Tamam, bu duvarda tamam. Şu duvara geçelim.
Tamam, burayı da sıvadık. Şimdi elimizde sıva kaldı. Allah dur lan. Elimizde sıva kaldı. Ben bu sıvayı sonra kullanmak için bagaja atacağım. Şuraya koyalım bunu. Boyayı alıp duvarları boyamaya geçelim. Sonra bu görevi bitirelim. Şunu fırlatma. Buraya yerleştir. Şimdi duvarları boyayalım. Var mı boyamak için? Var. Şununla boyuyoruz. Ne diyor? Tamam. Şimdi şu duvarı ben hızlıca boyayıp devam edeyim.
Tamam. Şimdi tüm şeyler bitti. Şu boyamızı da alalım, kalan boya. Bagajımıza koyalım. Koy. Motoru da bir durdurursak. T tuşuna basıp tamamlayın diyor. Tamam. Şu an tamamladık. Bölümü tamamla diyelim. Şimdi ne kadar paramız var? 12.030 diyor. Paramız geldi. Nasıl toplayacağız? Tamamlıyor. Dolandırdılar mı? Ne yaptılar ya? Bunun evinde bir şey kalmadı. İlerleme %100 diyor. Maile mi bakmamız? Dur ben burayı bir çözüp gelim hemen. Ha, geri dönüştürülmüş ürünleri satın diyor. Şimdi geri dönüştürülmüş ürünlerimiz bagajda. Bunları nereye satıyoruz acaba? Şehre gidiyor muyuz? Araba dükkanı. Yakıt hediye bin. Ben bunları nereye satacağım acaba? Bir alalım elimize. Koysak. Geri dönüştürme kutusu bura mı? Bura oluyor galiba. Ben buna bir bakıp geleyim ya. Şimdi nereye götüreceğimizi bulduk. Dur arabaya bin. Motoru çalıştır. Geri dönüştürülmüş şeyleri... Abi çitini kırdık adamın. Geri dönüştürülmüş şeyleri satmamız için bir fabrika gibi bir yer var. Oraya gidiyoruz şimdi. Abi bizim acil hemen araba almamız lazım. Buradan bir gidelim. Hatta bunu geri dönüşümleri yaptıktan sonra bir de arabanın fiyatlarına bakalım. 54 ile gidiyoruz. Geçmiyor lan. Buradan dönüş yapacağız. Biraz yavaş dönelim.
<clears throat> Şimdi buradan dondur eşyaları geri dönüştüreceğiz. Şimdi şu ne? Sarı olan bir yer lazım bize. Buraya mı koyuyor? Bura plastik mi? Evet. Plastik. Bu da plastik. Bu ne? Bu da şuranın olması lazım. Bakayım. Metal. Bura ne? Yok, bura kağıtmış. Bize metal yeri lazım. Cam. Metal de buranınmış. Şimdi fabrikaya bunu bir satalım. Bize ne kadar veriyordu? 130 dolarımız var. Şunu da hemen işletelim şuraya. Bakalım ne kadar verecek. Oldu şimdi. Tamam. Bize para vermedi bu. Başka bir yere mi geçeceğiz? Buranın içine, burada güvenlik var. Fon yok diyor. Fon mu almamız? Ne oldu şimdi? Ha, buradan kupon verdi bize. Metalin kuponu, da plastiğin kuponu. Ve gidelim şunu. Al bakayım hacı sen şu kuponları. Metalden 200 dolar, plastikten 140 dolar. Güzel. Şimdi geri dönüştürdüğümüz ürünleri de sattık. Buranın şeyi gelmedi bize. Bölüm tamamlama şeyi. Bug'a girdi galiba. Buraya bir bakalım, şura neymiş? Şey yok. Burada da bir şey yok. Çöpçü de olabiliriz bu arada. Çöpleri toplayıp burada gelip satabiliriz. Şu elimdekileri satabiliyor muyum acaba, şu bagajdakileri? Mesela bunu buraya koysam satılıyor mu? Bakayım. Yok, bunlar satılmıyor. Yere. Buraya koy.
Koy, biz gidiyoruz. Şimdi ben araba fiyatlarına bakmaya gideceğim. Burada bir araba dükkanı var gibi. Buraya bir gidelim. Geldik. Geri dönüştürdüğümüz ürünleri sattık. Dur bakayım, bir gidelim şöyle. Şurada araba satım yerleri var. Burası mı? Evet. Bakalım bunlar ne kadar mı? Aa, 1800 lira diyor şuna. Geç. Bunu alabiliyor muyuz? 20.000 dolar diyor. 20.000 dolarsa arabalar ne kadardır? Bu da 9.900 dolar diyor. Bunun bagaj kapasitesi yoktur ama ya. Bu neymiş? Bagaj kapasitesi 20, 36.000 dolar. Ha, bu güzel. Bunu alabiliriz. Bu da 24.000 dolar diyor. Bunu da geç. Bu neymiş? Bunu da geç. Bize bagaj lazım şu an. 34.000 dolar diyor. 36 bagaj kapasitesi var. 4.000 dolar. Ben şunu alacağım ya. Kaçtı? 36.000 dolara biz bunu alalım. Paramızı biriktirdikten sonra. Arabayı satmak için de buraya gel diyor. Şunu satabiliyor muyuz mesela? Satabiliyoruz bunu. Ne kadarmış? 1350 veriyor. Tamam. Şimdilik satmayacağım tabii ki seni. Şimdi şeye gidiyorum. Karavana. Karavanda günü bitiriyorum. Karavan neredeydi? Tam birine çarpmayalım. Karavana gidelim şöyle. Şuradan da benzin alabiliyoruz. Karavanımıza bir gidelim. Karavanımıza da geldik. Sanırım buradaki çöpleri geri dönüştürmemiz lazımdı.
Çöpe at desek. Koy desek. O burada değil. Neyse biz şuraya gidip bir günümüzü bitirelim. Belki öyle gelir. Tamam. Bugünümüzü bitiriyoruz. Videomuzu da bitirelim yavaştan. 6'da uyandırdı bizi. Bir saatlik uykuyla duruyor. Evet, bu videoluk da bu kadar olsun. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olursanız çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.